Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora Özel. Kanala ilk defa denk geliyorsanız beni takip ederseniz çok sevinirim. Zaten daha önceden izleyicimizseniz beni zaten biliyorsunuzdur. Ben plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahım. Bugün size kendi kliniğimden sesleniyorum, Nişantaşı İstanbul'da. Ne konuşacağız? Bana çok sorduğunuz bir soru var. Maalesef pandeminin bize getirdiği kötü bir şey saç dökülmesi. Evet, Covid-19'a bağlı saç kaybı. Kişiler bu hastalığı geçiriyorlar ve bir süre sonra inanılmaz bir şekilde saç dökülmeleri oluyor. Ve bu çok uzun sürüyor ve geçmiyor. İyileşiyorsunuz, gücünüz yerine geliyor, semptomlarınız gidiyor ama saç dökülmeniz devam ediyor. İşte bu 19'da bağlı görülen telojen effluvium dediğimiz saç kaybı neden oluşur? Bu durumla karşı karşıya geldiğimizde neler yapmalıyız ve tedavide seçeneklerimiz neler? Bugün bunları konuşacağız. O zaman hemen başlayalım. Evet, inşallah bu hastalığı geçirmemişsinizdir. Ama maalesef çok kişi geçirdi ve birçok kişinin etrafında hastalanan çok kişi oldu. Siz de mutlaka bu konuşmalar geçmiştir saç dökülmeleriyle ilgili. Bu aslında bizim telojen effluvium dediğimiz bir durum. Yani aslında gerçek bir saç dökülmesi değil. Vücut böyle stresli durumlarda, bu gebelik olabilir, cerrahi stres olabilir, işte birisinin kaybı gibi olabilir, yani psikolojik bir stres olabilir. Bizim büyümekte olan saç foliküllerimiz bir anda dökülme formatına geçiyor ama bunu hep beraber geçiyorlar. Normalde bu geçiş daha yavaş ve farklı farklı noktalarda olur. Dolayısıyla bir günde normalde 50 ile 100 kıl folikülleri dökülürken, bunu biz normal dediğimizde bir anda avuç avuç saçlar dökülüyor. İşte bu durum Covid-19 sonrasında karşımıza gelebilen durumlardan bir tanesi. Çünkü bu da bir stres ama sadece bunu bir stres olarak düşünmemek lazım. Bu çok geniş bir şey. Yani virüsün kendisine bağlı da bir saç dökülmesi var. Kişi hastanede yatıyor. Hastanede yattığına sonuçta kendi yatağınızda uyumuyorsunuz. Değişik bir stressiniz. Hani bunun sonuçta ölümcül bir hastalık. Kötüye de gidebilir. Onun stresi var. Uyku düzeniniz bozuluyor ve kullandığınız ilaçlar, size bir kutu ilaç veriyorlar. Bunlar da saç dökülmesini aslında bir bütün şeklinde etkiliyor. Peki bu durum geçti ama saç dökülmemiz devam ediyor. Evet, işte bu durum maalesef çok can sıkıyor ama üzülmeyin ki tedavisi var. Evet, yani böyle bir hani genetik saç dökülmesi kadar sıkıntılı bir durum değil. Ama bazı insanlarda genetik saç dökülmesiyle birlikte bu Virütik durum sonrasında oluşan saç dökülmesi birbirine karışabiliyor ve bir arada görülebiliyor. Tabii bu can sıkıcı bir şey çünkü genetik tedavisi farklıyken hani bu durumda hani sonuçta geçici bir şey diyoruz ama geçmeyebiliyor birbiriyle örtüşmüşse. Neyse, kafanızı karıştırmayayım. Neler yapılabilir bu durumlarda? Öncelikle mutlaka bu stresten uzak duracağız. Bu stresi atlattıktan sonra normal hayatımıza mümkün olduğu kadar en kısa sürede dönmeye çalışacağız. İşte uyku düzenimizi tekrar korumamız lazım. Beslenme düzenimizi korumamız lazım. Sigara içmememiz lazım gibi. Bu durumda ne yapıyoruz? Besin takviyelerinden destek almamız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi 6-9 ayı kadar uzayabiliyor bu süre. Dolayısıyla yani 9 ay boyunca saçınızın dökülmesi de açıkçası kötü bir şey. Yani bu süreçten bir an önce saçı çıkartmak gerekiyor. Neler öneriyoruz? İşte demir eksikliğiniz varsa demir takviyesi öneriyoruz. Çinko mutlaka öneriyoruz. Çok önemli saç ve tırnaklar için. Biyotin mutlaka öneriyoruz ve saw palmetto öneriyoruz. Bu da işte organik ürünlerden elde edilen bir içerik. Ama kesinlikle ne tavsiye etmiyoruz? Minoksidil ve türevi içeren içinde hormon bazlı spreyler ve gıda takviyelerini önermiyoruz. Çünkü onlar kullanıldığı dönemde saç çıkarıyorlar. Kullanılmayı bırakınca daha çok miktarda saçı dökerek olay yerini terk ediyorlar. Dolayısıyla biz eksik ne varsa onu tamamlıyoruz. Ve işte biraz da çinko ve biyotin takviyesi de yapılabilir bu dönemde. Peki saç serumları, özellikle saçı bu besleyen organik saç yağları da olabilir. Tavsiye ediyoruz. Bunlar özellikle saçları kuruttuktan sonra güzel bir şekilde saça masaj yapılarak kendi evinizde uygulayabileceğiniz şeyler. Şampuanlar çok mu önemli? Yok, değil. Yani içinde çok fazla parfüm olmayan, işte paraben olmayan tabii ki de şampuanları tercih edin ama çok pahalı bir şampuan kullanmanıza gerek yok. Çünkü şampuanı yıkıyoruz aslında, arındırıyoruz saçtan. Uzun süre kalmıyor ama saç serumları öyle değil. İyi bir saç serumu olsun ki onu yıkamıyoruz. O kalacak ve emilecek saç derisi tarafından. Bunun dışında bizim klinikte uyguladığımız şeyler var. Saç mezoterapileri. Bunun içerisinde vitamin ve mineraller bulunuyor. Saç PRP'si, kendi kanımızı alıyoruz. Özel bir santrifüjden sonra bunu uygulama yapıyoruz. Ama bu hastalığın hemen sonrasında PRP yapmayı önermiyoruz. Saç mezoterapileri biraz daha iyi. Çünkü hani vücudun da kendini toparlaması, işte trombositlerin tekrar sağlıklı hale gelmesi için PRP'yi bir süre belki en azından hastalıktan bir 2 ay sonra yapılabilir. Kök hücre tedavileri çok sık yaptığımız bir şey. İki şekilde kök hücre yapıyoruz. Bir enseden burada dökülmeye dirençli kıl folikülleri var. Bunlar telojen efluviuma çok Dökülmezler. Yani bu bölge korunaklı bir bölgedir. Genetik olarak da sağlamdır. Buradan küçük biyopsiler alıyoruz. Küçük parçalar alıyoruz. Kıl foliküllerine yapışmış kök hücreleri yaklaşık bir yarım saatlik proseste ayrıştırıyoruz ve mikro enjeksiyonlarla dökülen alanları yapıyoruz. İkinci yöntemde biraz daha fazla kök hücre içeren kendi yağ dokumuzu alıyoruz karın bölgesinden. Minik uyuşturuyoruz orayı sıvıyla. Topladığımız yağları kök hücrelerini ayrıştırıyoruz. Yine aynı şekilde mikro enjeksiyonlar yapıyoruz. Bu da yaklaşık 2 saat, 2,5 saat süren bir proses. Daha fazla kök hücre veriyoruz ve biraz daha iyi sonuçlar elde ediyoruz. Ama iki yöntem de kullanılabilir bu süreçte. Ve bakıyoruz, takip ediyoruz saçları. Bu süreci en azından biz kısaltmayı planlıyoruz. Bir uygulama yapıldıktan sonra botoks gibi bir hafta sonra, 2 hafta sonra sonuç vermiyor. Saçlar maalesef biraz nazlılar. Dolayısıyla hani saçlardan sonuç almak için en az bir 5-6 ay beklemek gerekiyor. Ama hani dökülmenin azalması da çok güzel bir şey. Çünkü saç kaybının azalması da kişiyi açıkçası o sürecin stresinden çıkarıyor. Yeniden saçların çıkması, yani dökülen saçların tekrar çıkması da dediğim gibi 6 ayın sonunda başlıyor. Ama saç kaybının azaltılması da çok önemli dediğim şekilde. Bana saç dökülmesiyle ilgili bütün sorularınızı burada yazabilirsiniz ya da beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada da yine size güzel öneriler ve linklerle paylaşıyorum. Mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. YouTube'da biraz daha etkileşimimiz sınırlı kalsa da Instagram'da daha çok etkileşiyoruz birbirimizle. Dolayısıyla beni Instagram hesabımdan takip ederseniz çok sevinirim. Bugünkü içeriğimiz bu kadardı. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.